Merhabalar, ben Uğur Ceylan. Bugünkü videomuzda bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın finansal anlamda yapmış olduğu mantıklı transferler hakkında konuşacağız. Aslında bu videonun konusu Osimheni transfer eden Galatasaray'ın zenginliği de diyebiliriz. Bu transferlerden sonra gördüm ki Galatasaray aslında bir Real Madrid'miş, Manchester United'mış. Biz fark edememişiz. Yıllarca boşuna kürek çekmişiz. Bizim kulübümüz bu kadar zengin bir kulüpmüş. Hiç farkına bile varamamışız aslında. Yıllarca Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı elde edememişiz. Halbuki çare çok basitti. Zamanında al Cristiano Ronaldo'yu, al Messi'yi. Neden almadın? Muhtemelen alsaydın Şampiyonlar Ligi'nde de başarı elde edebilirdin. Her türlü kulvarda başarılı olabilirdin. Sonuçta Cristiano Ronaldo dünyanın en pahalı ikinci oyuncusuydu. Messi ise dünyanın en pahalı birinci oyuncusuydu. Biraz daha zorlasaydık alırdık. Galatasaray'da ne kadar para varmış bilmiyormuşuz meğerse. Galatasaray kendi X hesabından duyurduğuna göre Osimheni transfer etti. Aması var tabii ki bir yıllığına transfer etti. Dursun Özbek'in bir açıklaması vardı. Negatif öz sermaye durumundayız. Şu anda bunu derhal düzeltmeliyiz diyor. Biz bunu düzeltemezsek büyük ihtimal bir cezayla muhatap olacağız diyor. Ve bu haber daha 2 ay öncesine ait. Biz bu durumu düzeltip önce Mourinho'yu teknik direktör olarak getirdik. Ondan sonra dünyanın en pahalı 4. oyuncusu Osimheni transfer ediyoruz ve bunun yanında hala Rabiot, Kostic gibi oyuncuların da peşindeyiz. Hatta en sonda Casemiro transferi iddiaları diye haberler dolanıyordu. Galatasaray muhteşem bir şekilde yönetilerek 2 ay içerisinde efsane bir zenginliğe ulaşmış durumda. Bu zenginliğe nasıl ulaştı, ne yaptı inanın bilmiyorum. Keşke bize anlatsalar da biz de hayatımızda uygulayabilsek ve biz de zengin olabilsek. Ama inanılmaz bir şekilde finansal durumu düzelttiler ve üstüne milyonlarca euroluk transferler yaptılar. Bu transferler her baba yiğidin harcı değildir. Tabii ki biraz da ironi yapıyorum. Transfer ettiği oyuncu dünyanın en pahalı 4. oyuncusu. Evet, yanlış duymadınız, dünyanın en pahalı 4. oyuncusu. Bu oyuncuyu aldılar ama tabii ki bir detayı var. Bir yıllığını aldılar. Size daha çarpıcı bir şey söylemek istiyorum. Galatasaray'ın zengin bir kulüp olduğu ile alakalı ve zenginliğinin ne kadar fazla olduğunu anlatmak adına bir araştırma yaparken bir haber karşıma çıktı. Bu haberde Bayern Münih Osimhen'i yüksek maliyetler nedeniyle almaktan vazgeçmiş. Evelallah Bayern'e fark attık ve Bayern'in getiremediği Osimhen'i biz Galatasaray olarak getirdik. Halbuki Bayern Münih dünyanın en büyük 10. kulübünden biri olmasına rağmen onların elde edemediği başarıyı biz sağladık. Bu transferde dünya basınında geniş yankı buldu ve büyük ses getirdik. Bakın RMC Sport gazetesine, bu transfer için Avrupa'nın en ses getiren transferi demişler. Sun gazetesi biraz daha realist bir açıklama yapmış. Demiş ki Galatasaray Osimhen'i transfer edecek kadar cesur bir hamle yaptı.
Bunlar biraz daha farkında olayın aslında bu hareketlerin cesur bir hamle olduğunu anlamışlar. Ve bunun gibi birçok haberler gazetelerde yayımlandı. Ve muhteşem bir atmosfer yaratıldı. Osimhen geliyor, her şey çok güzel olacak. Galatasaray'ın etmediği başarıları artık Osimhen'le yapacağız. Ama tabii ki bir yıllığına. Galatasaray Osimhen transferiyle alakalı açıklama yaptı. Açıklamada sadece 6 milyon euro harcadıklarını ve bu da Osimhen'in net ücreti olduğunu söyledi. Başka hiçbir ödeme yapmadığını söyledi. Bu açıklamaların ben yorumlarına baktığımda kimse bu açıklamaya inanmamış gibi gözüküyordu açıkçası. Bir analiz yapmak istiyorum. Osimhen'in değeri 100 milyon euro. Şimdi siz Napoli kulübünün sahibi olsaydınız, 100 milyon euro eden bir oyuncunuz olsaydı siz bu oyuncunuzu bedavaya bir seneliğine başka bir kulübe kiraya verir miydiniz? Siz bu oyuncunuzu bedava verir miydiniz, vermez miydiniz? Şahsen benim oyuncum olsaydı ben bedavaya vermezdim. Para isterdim muhakkak. Ama Galatasaray kulübümüz para vermeden aldığını tweet atarak duyurdu ve bu durumu netleştirdi. Demek ki para vermeden almışlar. Demek ki Napoli kulübü de oldukça cömert bir kulüp ki Osimhen gibi 100 milyon euro değerindeki bir oyuncusunu Galatasaray kulübüne bedavaya bir seneliğine veriyor. Bu haber üstüne bizim taraftarımız durur mu? Yapıştırır espriyi. Ben şöyle düşündüm. Demek ki Napoli'nin şampiyonluk hedefi yok. Ya da liginde çok büyük bir başarı hedeflemiyor. Ki Osimhen'i bize bedava bir şekilde verdi. Neyse, bu soruları artık boş verelim. Nasıl olduysa oldu ama bir seneliğine Osimhen bizde artık. Bundan çok mutluyuz. Sonuçta bu durumu da kutlayacağız. Ama Osimhen'in maliyetini karşılamak için Kerem Aktürkoğlu'na veda ettik. Ve Kerem Aktürkoğlu'nu 11 milyon artı gelecek satıştan %20'lik bir pay ile Benfica'ya verdik. Bir senelik bir oyuncu almak için 10 senelik bir oyuncumuzu verdik. Yani şöyle düşünün, bir sene 6+2 deniz kenarında havuzlu bir villada oturabilmek için 3+1 evinizi sattığınızı düşünün. Kerem de Türk futbolundaki en ahlaklı ve en başarılı oyuncularımızdan birisiydi. Tam Galatasaray standartlarında ve kaliteli bir oyuncuydu. Böyle bir oyuncudan vazgeçerek Osimhen'i bir seneliğine kiraladık. Çünkü bir seneliğine aldık. Ne kadar kullanırsak o kadar fayda. Kerem Aktürkoğlu'nu alan kulüp ise Benfica. Benfica'yı bilirsiniz. Boş oyuncuları transfer etmezler. Oyuncuları alır, yetiştirir ve ondan sonra pahalı bir fiyata yüksek kulüplere satar. Ve muhtemelen Kerem'in potansiyelini gördüler ve o yüzden aldılar. Biz de elimizdeki cevherden olduk. Karşında elimize bir sene rekor forma satışı tutuşturdular. Biz bu oyuncuyu aldık ama neden aldık? Tam olarak ben de emin değilim. Şu an Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş vaziyetteyiz. UEFA Kupası var. UEFA Kupası'nda mücadele edeceğiz.
Ama Şampiyonlar Ligi getirisinden mahrum kalmış durumdayız. UEFA'da da kupayı almadıkça size çok bir getiri sunmuyorlar. Dolayısıyla çok büyük bir kazanç ufukta gözükmüyor. Sadece lig kazancı var. Galatasaray için böylesine büyük yatırımları, böylesine büyük paraları harcaması ne kadar akla mantığa uygundu? Açıkçası ben burada yorum yapmak istemiyorum. Beni izleyen ve beni takip eden siz değerli izleyicilerim lütfen videonun altına yapın. Biz bu kanalda finansal özgürlük ile tasarruf edelim, belli noktalarda mantıklı kararlar verelim derken büyük kulüplerin benim düşünceme göre çok büyük finansal hata yapmaları bizlere çok kötü örnek oluyor. Neden biz Osimhen'i almak zorundayız ki? Neden biz dünyanın en pahalı 10 oyuncusundan birisini almaya çalışıyoruz? Bizim takımımız dünyanın ilk 10'undaysa sen dünyanın en büyük 10 oyuncusunu almaya çalışırsın. Ama senin takımın en büyük 10 takımdan biri değil. Çok üzgünüm ama değiliz. Gerçekleri de kabullenmek zorundayız. Bizim seviyemizde bizim kadar pahalı transferler yapan başka kulüpler var mı? Açıkçası bunu da araştırsak iyi olur ve ben olmadığını düşünüyorum Arap kulüpleri dışında. Bunu sadece Galatasaray için söylemiyorum. Fenerbahçe ve Beşiktaş için de söylüyorum. Kulüplerin tahmini borçları ekranda gözüküyor. Tweet ne kadar doğru bilmiyorum ama kulüplerin borçlarının bu rakamlara yakın olduğunu da düşünüyorum. Bu kulüpler bir taraftar gazlama yarışına girmiş vaziyette. Harcadıkları paranın haddi hesabı yok. Kulüplerin harcadıkları parayı da kim finanse ediyor? Tabii ki biz finanse ediyoruz. Lüks futbolculara giden paraları da biz ödüyoruz. Bunları görüyoruz ve biz de her zaman en lüksünü, en büyüğünü almaya, yapmaya çalışıyoruz. Neden diye düşünüyorum ama bunun bir türlü cevabını bulamıyorum açıkçası. Lüks bizim için vazgeçilmez olmuş durumda. Dipten tepeye kadar herkesi sarmış vaziyette. Bu lüksten bir an önce vazgeçmemiz gerekiyor. Bu pahalı ve gereksiz harcamalardan bir an önce vazgeçmezsek gittikçe borç batağına batmaya devam edeceğiz. Bunu hem kulüpler için söylüyorum, hem şirketler için söylüyorum, hem de sizler için söylüyorum. Yine geçenlerde bir tweet okumuştum ve tweet de aynen şunları söylüyordu. Avrupa'da Türkiye'deki kadar lüks araç yok ve zengin insanlar bile yer yer diğer insanların ikinci el elbiselerini satın alıp giyiyor. Avrupa'da ikinci el elbiseler satın alınıyor. Ama Türkiye'de kimseye siz ikinci el bir elbise giydiremezsiniz. Herkes marka elbise alma telaşı içerisinde ve sıfır alacağım mantığında. Tamam, elbiseni sıfır al ama biraz bence sağduyulu ol. Bu yüzden Türkiye Avrupa için, kapitalistler için çok iyi bir pazar. Türkiye'de lüks aracını da satarsın, etiketini vurup elbiseyi de istediğin fiyatı satabilirsin.
Bu yüzden çocuklarımıza tutumlu olmayı öğretmemiz gerekiyor. Tutumlu olmadığımız takdirde işimiz gün geçtikçe zor olmaya devam edecek. Bu videoyu yapmamın amacı büyük kulüpler üzerinden aslında tasarrufu anlatmak. Tekrar ediyorum, ben Galatasaraylıyım. Bu harcamalar, hele ki Osimhen'i almak için Kerem'i satmamız rahatsız olduğum bir durum. Futbol kulübümün bu kadar gereksiz harcamalar yapması açıkçası beni çok rahatsız etti. Türk teknik direktör mü bulamadık da Mourinho'yu getirdik? Bunlar tamamen rahatsız olduğum konular ve ne gerek var diye düşünüyorum. Ama toplumu fena gazlıyorlar. Şunu getirdik, bunu getirdik. İnsanlarda aşırı bir fanatiklik var ve bu fanatikliği de kullanıyorlar. İnsanlar bazı şeyleri göremiyorlar. Ben buradan kulüplerin lüks harcamalarının olmaması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bu kulüpler borç batağından çıkamaz ve hiçbir şekilde belini doğrultamaz ve güzel bir kredilendirme çıkar. Bu kulüplerin borcunu hep beraber öderiz. Ben bu borcu ödemek istemiyorum ve böyle lüks tüketime de karşıyım. Sizin de karşı olmanızı isterim. Yine Twitter'dan görüyorum ki Galatasaray'ın yapmış olduğu transferlerden sonra Fenerbahçe, Beşiktaş taraftarı da hareketlenmiş durumda ve bir transfer beklentisi içerisine girmiş durumda. Büyük transferler bekliyorlar. Neden bekliyorsunuz? Galatasaray gitmiş, bana göre gereksiz bir harcama yapmış. Siz niye kulüplerinizi gereksiz harcamaya zorluyorsunuz? Bence kulübü sevmek, kulübün ekonomisini de düşünmek anlamına gelmeli. Kulübün devamlılığının sağlanması için de finansal istikrara kavuşması gerekir. Nasıl siz kendi bütçenizi ayarlamak zorundasınız, o kulüpler de kendi bütçesini ayarlamak zorunda ve finansal istikrarlı bir şekilde yollarına devam edebilsinler. Transferleri duyunca böyle bir video çekmek istedim. Çünkü bizim lüks tüketimimiz açısından bence çok önemli bir örnek. Ne alakası var diyebilirsiniz. O kulüp, ben şahısım. Biz tasarruf ederken bizim gözümüzün önündeki büyük kulüplerin, büyük şirketlerin tasarruf etmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bir yere varamayız. Böyle devam ederiz. Bu döngünün içerisinde yuvarlanır gideriz ve borç döngüsünden bir türlü kurtulamayız. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak kanalıma abone olun. Fikirlerime katılıyorsanız ya da katılmıyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.